Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son paylaşımda ülkemizde bazı illerde kuvvetli yağış olacağına dair uyarılar gelmiş durumda. Genel Müdürlük tarafından yapılan açıklamada Çankırı, Kırıkkale, Eskişehir, Karabük, Kastamonu ve Bolu'nun doğusunda çok kuvvetli yağış olacağına dair uyarılara yer verildi. Yağmurlara karşı oluşabilecek ani sel ve su baskınlarına karşı tedbirlerin alınması gereklidir açıklaması geldi meteoroloji tarafından. Genel Müdürlük tarafından yapılan değerlendirmelerde Türkiye'nin kuzey ve iç kesimlerinin parçalı ve yer yer çok bulutlu, Batı ve Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz kıyıları, İç Anadolu'nun kuzey ve batısının iç kesimleriyle Kütahya, Afyonkarahisar ve Ardahan çevrelerinin sağanak ve gök gürültülü yağmurlu geçmesi beklenmekte açıklaması geldi. Söz konusu yağışların Eskişehir'in doğusu, Ankara, Çankırı, Çorum, Karabük ve Bolu'nun doğu bölgelerinde yoğun olarak görülmesi bekleniyor denildi. Bu durumlara karşı tedbirlerin mutlak suretle alınması önem taşımakta açıklamasına yer verildi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Twitter hesabı üzerinden gerçekleştirdiği açıklamada Ankara ve Kastamonu başta olmak üzere 8 ilde kuvvetli yağış ve sel uyarısını gerçekleştirmiş durumda. Eskişehir'in doğusu, Kastamonu, Karabük ve Bolu'nun doğusunda yağışların daha da şiddetli olabileceği aktarıldı. AFAD tarafından resmi Twitter hesabı üzerinden gerçekleştirilen açıklamada aynı şekilde Ankara, Çankırı, Kırıkkale, Eskişehir'in doğusu, Kastamonu, Karabük, Bolu'nun doğusu ve Çorum'da kuvvetli yağış beklenmekte. Bundan dolayı sel ve su baskını, yıldırım gibi olumsuzluklara karşı tedbirli olun açıklaması gelmiş durumda hem meteoroloji tarafından hem de AFAD tarafından yapılan uyarılara göre. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.